Beylikdüzü halkının uzun süredir beklediği Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nin inşaatı tamamlanmak üzere. Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu devam eden çalışmalarla ilgili bilgi almak için hastaneyi ziyaret etti.
Elektronik altyapıyı da tamamen siz yaptınız.
Hepsi.
Tabii hastaneler artık yeni gelişen sistemlerine dönük bir şey oluşturabilir.
Her şey tam akıllı sistem oluyor.
İstanbul'un en ciddi problemi ulaşım. Yani bir insanın e, buradan merkezdeki bir hastaneye ya da bir e, uzak mesafedeki hastaneye gidip gelmesi dört beş saat. Yani tabiri caizse biz hastaya diyoruz ki yolda daha fazla hasta ol ve hastaneye ulaş. E, bunun ortadan kalkması adına bütün e, yakın ortamlarda hastanelerin olgunlaşması bizim için sevindirici.
Yüklenici firma yetkililerinden alınan bilgiye göre Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nin bu yılın Mayıs ayında açılması planlanıyor.
Sağlık Bakanımızla olsun, diğer yetkililerle olsun e, görüşmelerimizi yapacağız. En yakın zamanda bizim de fiziki altyapısına, kent içi ulaşımında, vatandaşların buraya en sağlıklı biçimde geliş gidişinde, trafik akslarının düzenlenmesinde, dolmuş gibi toplu taşıma araçlarının planlanmasında ne yapabiliriz'i masaya yatırmamız gerekiyor. Umuyorum sorunsuz, en az sorunla e, hastanenin açılması en kısa zamanda.
üç yüz yataklı Beylikdüzü Devlet Hastanesi otuz dokuz bin üç yüz yetmiş metrekare alan üzerinde yapılıyor. doksan poliklinik, elli yoğun bakım ünitesi, on dört ameliyathanenin bulunduğu hastane, Beylikdüzü ve çevresinin hastane ihtiyacını karşılamayı hedefliyor.